Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Binance yeni bir launch pool açıklıyor. Çok güzel BNB'lerimizi, özellikle düşük maliyetten aldığımız BNB'lerimiz coin yumurtlamaya devam ediyor. Burada BNB maliyetinin ne zaman nereden yapacağımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bundan çok bahsetmiştim. Bugün 307 dolarları gören BNB bu launch pool'un açıklamasından sonra 312-313 dolarlara tekrardan geldi. Keşke 300 dolarlara gelseydi. Şu an için şu piyasada 300 dolar benim için çok çok güzel bir eşik. Binance'in launch pool'larının da çıkan işte Çayı projeleri olsun, Ace projesi olsun. Hatta ben Sleep AI'yi de buraya ekleyeceğim. Birazcık vasatın altında projeler olduğundan bahsetmiştim ki vasatın altında olmasına rağmen çok güzel market cap'lara geldiler. Ancak son launch pool Manta'ydı ve Manta aslında diyoruz ya BNB'ler coin yumurtluyor. Güzel yumurtlanan bir coin, kaliteli bir yumurtadan bahsediyorduk. Şimdi de Altlayer projesi var. Şimdi bir rollup projesinden bahsediyoruz. Rollup nedir? Ya Ethereum'un daha iyi ölçeklenebilir, daha doğru, daha hızlı çalışması, yani Ethereum'un biliyorsunuz sorunları var. Üstünde katman 2 projeler, bu rollup projeleri bunları birazcık daha iyileştiriyor. Altlayer gibi projelere değer veriyorum. Güzel teknolojik ve teknik projeler. Benim için bir web sitesinden çok daha öte projeler. Sonrasında bu işin içine köprü projelerin de geleceğini düşünüyorum. Ki Altlayer airdrop açıklayarak da ekosistemi kazandı. Ben bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Hani artık projeler airdrop açıklamak zorunda bir şekilde. Şimdi gelin hep beraber önce bir bu sepet oluşturmadan başlayalım. BNB alıyorum dediğimde birazcık işte ne gerek var? İşte çok defansif, diğerleri işte 10x gidiyor, BNB yerinde kalıyor diyenler elbette kalıyor. Sepet oluştururken arkadaşlar bir tabii ki de hep CoinMarketCap'ta ilk 30'dan sepet oluşturun demiyorum. Hani o da çok defansif kaçar. Ancak sepeti birazcık da defansifleştirmek lazım. Yani ben mesela Bitcoin her zaman tutarım. BNB de her zaman tutarım ki son 5 ayda bakınca bir BNB ile belki de 30-40 dolar zaten cebe atmış oldunuz. BNB'nin fiyatından bahsetmiyorum ki BNB 200 dolarda alınması gerektiğini çok önermiştim. 300 doların altında da hala ucuz olduğunu düşünüyorum. 307 dolara düştü bugün mesela, 310 dolar altı bile şu piyasada bence çok güzel. 300 doların altı muhteşem. Hani keşke 310 doların altına keşke tekrardan sarksa. Şimdi bir BNB bize ne kadar coin kazandırıyor? Bunun Manta'da analizini yapmıştık. Şimdi Altlayer için yapalım. Altlayer'da güzel projelerden ve bu launch pool zinciri devam edecek gibi duruyor. Zaten bakın şu Binance tarafından hediye edilen tişörtle de karşınızdayım. Binance üyeliğiniz yoksa altına referans linkini bırakacağım ama herkesin zaten olduğunu düşünüyordum. Şimdi benim burada 4 tane BNB'm varmış. Diğerlerini de işte çeşitli airdrop için mesela Cloex'e ve Kinza, bunlarla ilgili de bir video yapacağım. Aslında oraya aktarmıştım. Burada da 4 tane BNB'nin 5 tane manta yumurtlamış. Bu 5 mantanın fiyatı ne olacak, ne edecek, bununla ilgili zaten video yapmıştım.
Şimdi gelelim. Pardon, burada bir teşekkür tweetim kalmıştı. Altlayer projesinden kısaca zaten bahsetmiştik. Sosyal medya ayağının da bu arada iyi olduğunu söylemem lazım. Bakın tweet görüntülenmeler oluyor ya diğer bu hesaplarda işte 3000 5000 oluyor, yüz binlerce takipçisi olmasına rağmen burada da aslında güzel bir community'si olduğundan da bahsedebiliriz. Altlayer arkadaşlar airdrop da açıklayacak. TIA staker'ları yumurtlamaya devam ediyor. Gerçekten ben bir TIA staker'ı değilim. Spot'tan güzel kazandım. Keşke bir kısmında stake etseydim ama spot kazancım da gayet güzeldi. Ayrıca Eigenlayer stake edenlere de stake yapanlara da airdrop vereceklermiş. Ben oradan bir airdrop kapacağım ama ne kadar kapacağım bunu da zaman gösterecek diyelim. Şimdi canlı canlı bir Altlayer projesini ne kadar X yapar bir geçelim. Sonrasında da bir BNB ile bir günde ne kadar kazanırsınız'a gelelim. Şimdi arkadaşlar toplam 10 milyar adet varmış. 10 milyar adet mi? Pardon. Evet, 10 milyar adet varmış. Bunun %5'ini launch pool'a ayırmışlar. Yüksek bir launch pool'a ayrılması güzel. Yani çok bölünen bu benim için avantaj. Bu genelde %3 falan olur. Mesela Manta'da %3'tü. 1.1 milyarı %11 ilk sirkülasyonda olacak. Bu da yüksek bir şey. Yani bu da az aslında. İlk fiyatlama iyi olacak ama alt unit için enflasyonist bir yapısı da var. Sıkıntı yaratabilir. Şimdi bakalım FDUSD tutanlar da bu arada iyi coin yumurtluyorlar. Hani defansif bir şekilde uyduruyorum. Adam düşüş bekliyordur. Bitcoin'in 40 bin dolar olmasını bekliyordur ki Bitcoin'in 40 bin dolar ihtimalinin olduğunu ben de düşünüyorum. Hani bir kaosta 40 bin dolara gelebilecektir. Ve nakitte bekliyordur. Adam nakitte beklerken coin kazanıyor. Çok iyi. Yani ben USTD yerine FUSD tutacağım bu seviyede ama şu ana dek hiç şeye geçmedim. Hani burada belki BNB 330-340'lara gelirse orada bir geçişimi FDUSD'ye yapacağım. Şimdi arkadaşlar ortalama 15 milyon gibi bir stake miktarı var. Bize ne kadar veriyorlar arkadaşlar? 66.6666 gibi bir şey veriyorlar. Yani bir BNB'si olan kişi 4 adet 4,5 adet alt layer alacak bir günde. Bir BNB varsa 4-4,5 adet bir günde alacaksın gibi duruyor. Tamamdır. Bu cepte. Peki fiyat ne olur arkadaşlar? 1.1 milyar demiştik. Altlayer projesi şöyle bir örnek yapalım mı? Çayı'dan iyi olduğunu düşünüyorum. Tabi burada Çayı işte diğer borsalar tarafından da desteklendi. Şudur budur ama ben Çayı'dan iyi bir proje olduğunu düşünüyorum. Tabi iyi olup olmaması da ilk listelemede hani hype'a göre, piyasaya göre. Çünkü bu 5 günlük bir stake olacak. Pardon, gelelim. Bu 5 günlük bir stake olacak. Hani uyduruyorum. İlk listelenmesi ne zamandı? 25'inde listelenecek. Manta yarın listelenecek. 9 saat sonra launch pool bitiyor ve hemen bu başlıyor. Buraya koyacağız. Buraya koymayı da unutmuyoruz. 25'inde piyasa ne olur ne olmaz. Tabii ki de buna göre değişecek. Ancak Çayı 278 milyon dolar market cap'ına sahipmiş. Şu an tam bir 1 dolarda ki ilk listeleme de daha düşüktü aslında. Birazcık böyle gerilere geldi. Sonradan çıktı. Ben aslında 278 dolarları göreceğini de düşünmüyordum. Hani şu an için elimde olsa çaylar 300 milyon dolarlara geldiğinde satarım. Yani 1.2 dolarlar benim için satış fırsatı olur. Bu arada çay özelinde söylemem gerekirse. Hani şöyle diyeyim, bundan 3 ay sonra bu fiyatlarda kalacağını düşünmüyorum. Yani alıp unutan varsa ben bilmiyorum. Bu coin'i alıp unutmam. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Açıkçası da 300 milyon dolar gibi bir market cap'ı olsa arkadaşlar, 350 milyon dolar gibi bir market cap'ı olsa 0.33 dolar, 0.34 dolar, 0.35 dolarlara gelebilir. Alt alım olarak söylemek gerekirse de uyduruyorum, 1.1 bölü 200 milyon altı bence çok saçma olur desek, pardon 100 desek, 220 bölü 100 100 100 desek, yani 0.2 dolar düşerse bence bir alım fırsatı olur. Ama bunlar biliyorsunuz ki listelemeden sonra almak etmek birazcık riskli hareketlerdir. Dikkat etmek lazım. 0.2 dolar alım fırsatı olur. Bence kaç dolar olur? Bence arkadaşlar 350 desek, yani 0.34 35'i bile bulabilir. 34 35 olsa, 33 olsa 0.33 dolarlara sanki iğne atacak gibi düşünüyorum. Hatta piyasa çok iyi olursa Altlayer projesi 0.35 0.36 dolarlara, hatta belki de 40 dolarların üzerine, 0.40 dolarların üzerine çıkabilir ama 0.40 dolarların üzerinde bir ay bir kalma ben beklemiyorum. 450 milyon dolarlık market cap'a geliyor. 0.40 dolarlara çok beklemiyorum. Dediğim gibi ilk aşamada da 0.2 dolarlar olur da düşerse, mesela AI'de biz bunu gördük. Kötü vasat altı bir işlem görmüştü. Çay'da da gördük bunu. Mesela AI'dan güzel kazandık. Bu projede arkadaşlar 0.2 doların altına inerse sanki bir fırsat yaratır gibi geliyor. Peki şimdi bir net bir tahmin yapalım. Ben 300'lerde net bir takılma bekliyorum. 0.30 dolar, 0.27 dolar, 0.30 dolar dersek günde 4.5 adet gelecek dedik. 0.31 çarpı 4,5 desek arkadaşlar. Bir BNB'si olan kişi günde 1.24 dolar kazanacak. Günde 5 gün boyunca da bakınca da size işte 7,5 dolar, 7 dolar, bir BNB'niz 7 dolar yumurtlayacak bu launch pool bitince. Ayda 4 kere olsa 25 dolar, 30 dolar. O aralarından biri işte daha yüksek X yapsa, mesela uyduruyorum, burada bir Starknet gelirse işler değişir. Mesela GMT'yi hatırlıyor musunuz? GMT'den nasıl para kazanılmıştı? Manta'nın ben daha kazançlı olduğunu videomda bahsettim. Daha kazançlı olacaktır. Yani bakınca bir BNB'niz Şu boğa sezonunda eğer işte 300 doların altında aldıysanız bir ayda size zaten 30 dolarını geri veriyor. Bu muhteşem bir geri dönüş ki piyasa giderse zaten bir de şunu da söylemem lazım. Bitcoin ne kadar düştü arkadaşlar? 65 binden 15 binlere kadar düştü. %70. İşte BNB 600 dolarlardan 200 dolarlara kadar düştü. 200 doların altına düşmedi. %66 düştü. Ama diğer büyük projelere baktığımızda %90, %95 düştü. Şimdi bir coin'in %50 düşmesiyle %90 düşmesi arasındaki farkı matematik bilenler biliyordur. Bunu matematik dersi yapmayayım. Hani bunu da hesaba katmak lazım. Hani hep şey diyorsunuz ya hocam diğerleri 10x yükseliyor ya sen neden bahsediyorsun? Kardeşim bunlar da %70 düşüyor düşünce. Diğerleri gibi %98 düşmüyor. O da diğer, yani hep yükselecek diye bakıyorsunuz ya, birazcık da düşecek diye bakmak lazım. Ben o yüzden bu fiyatlardan BNB'nin sepetlerde olmasını hala savunuyorum. Diyeyim, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten biliyorsunuzdur ancak işte bu stake'e koyduklarınızı istediğiniz zaman çekebilirsiniz. İstediğiniz zaman stake miktarını arttırabilirsiniz falan filan gibi bilgileri de söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı uğurlu olsun Altlayer projemiz.